Bunlar ateist.
Evet, yirmi üç Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Münih'te meydana gelen dehşet verici bir olayda yirmi dört yaşındaki Afganistanlı bir sığınmacı aracını kasıtlı olarak bir Verdi sendikası gösterinin üzerine sürdü. Bu acımasız saldırının sonucunda da otuz kişi yaralandı. Bazılarının da durumları ağır. Evet, e, bu sefer de bu kökten cinci, dincileri Münih'te görüyoruz bir terör saldırısıyla Süleyman. Ya bu konular hiç bitmeyecek herhalde.
Ve,
<laughs>
ve çok garip bir şekilde görüyoruz. Hesapta bunların gözünde Batı sömürgeci değil mi?
Evet,
Batı emek hırsızı, Batı işte kaynaklarını çalan vesaire vesaire doğanın o bu. Ya saldırdığı insanlar emekçi, sendikacı ve bir direnişteler.
sendikacı.
Böyle bir
Ya aslında onlar da Alman hükümetine karşı bir gösteri yapıyorlar o sırada.
tabii ki ve büyük olasılıkla hem Alman hükümetine hem savaşa karşı bir gösteri üstelik.
Aynen.
Yani böyle bir şeyi, böyle bir körlük, böyle bir saçmalık az bulunur bir şey. Bunu yapan yine kaç yaşında? yirmi dört yaşında bir Afgan mülteci herhalde.
yirmi dört yaşında. Evet.
Şimdi yaptığıyla aslında bir, kendisi gibi yoksulları katletmeye çalışıyor. İki, kendisi gibi göçmen olanların başına çorap örmüş oluyor. A F D'nin yükselmesi için bir zemin hazırlıyor. Değil mi? <laughs> Yani yabancı düşmanlığının yükselmesi için zemin hazırlıyor.
Tabii ki. Ki e, Almanların da böyle bir özelliği var.
Evet. E, bütün bunları topladığında bunun adı ahmaklık değil de nedir? Ya çok kullanışlı birisin ya gerçekten tek derdin e, adın ismini duyuracak bir terör örgütünün maşasısın belki veyahut düpedüz göstermedi.
Hiçbir terör örgütü de üstlenmedi bildiğim kadarıyla bu eylemi.
Zaten yanılmıyorsam bunu yaptıktan sonra bu muydu o hatırlamıyorum. Bir tanesi sırıtarak poz veriyor, gördün mü? Bir pozu var. Ya bu ya diğeri ya bir başka eylemde. Çünkü çok sık olmaya başladı bunlar. Oturmuş sırıtarak bakıyor. Şey değil, aklı yerinde değil. Ya uyuştur, hani bahsettiğimiz gibi terör eyleminden önce uyuşturucu almış ya dümdüz meczup.
Evet.
Hani şeyle açıklanacak gibi dedi. Bir de böylelerini kullanıyorlar.
Hani bunların ikisi de kendi dinlerine göre günah aslında, değil mi? Akıl baliğ olmayan birini kullanmak, adam öldürmek için herhalde günahlardan biridir. E, uyuşturucu e, bildiğim kadarıyla günah sayılıyor.
Diyebiliyoruz ama
Hadi olmadı mekruh diyelim. E, ya iler tutar tarafı da yok hikayenin. Şeyi anlıyorum bak, oradaki farklı bir şey. Diyelim Suriye'de, İran'da yapılanlar, o zulümler, e, kökten dincilik adına yapılan ve devlet eliyle ya da büyük o, silahlı güçlerle yapılanlar apayrı bir şey.
<laughs> evet.
Tam lanetlenecek bir şey. Çok ciddi bir tehdit ve ciddiye alınması gereken bir şey. Ama şimdi bu ne ya? Böyle bir saçmalık kime nasıl yarar onu anlamakta akıl sır ermiyor ama zaten akılla düşünerek bunu çözmemiz de mümkün değil. Kökten cin- dinciliği akılla, bilimle, psikolojiyle falan çözmemiz de mümkün değil, onu da biliyoruz.
Bizim de anlamamız asla mümkün olmayacak bir konu zaten bu.
Evet. Aynen öyle.